Çocuklarda güneş kremi seçimi. Öncelikle ilk 6 aydan küçük çocuklarda güneş kremi kullanmayı önermiyoruz. Onları şapka, güneşlik, siperlik gibi mekanik yöntemler ile güneşten korumaya çalışıyoruz. 6 ay üstü çocuklarda güneş kremi kullanabiliriz. Güneş kremi seçiminde dikkat etmemiz gerekenler neler? Öncelikle iki tip güneş kremi var. Kimyasal ve mineral filtreler olmak üzere. Kimyasal filtreler zararlı güneş ışınlarını emerek etki eder. İçeriğinde oksibenzon var. Mineral filtrelerde ise bariyer etkisi var. Yani güneş ışını gelir, çarpar ve yansır. İçeriğinde çinko oksit ve titanyum dioksit gibi ürünler var. İlk sürüldüğünde beyaz iz bırakır ve sürülmesi biraz zordur. Çocuklarda mineral filtreleri, yani içeriğinde çinko oksit ve titanyum dioksit bulunan ürünleri tercih etmeliyiz. İkinci dikkat etmemiz gereken şey stick formunda kremler en çok önerdiğimiz formdur. İnhalasyon riskinden dolayı sprey formları önermiyoruz. Son olarak SPF, yani güneşten koruyuculuk değeri en az 30 ve üzeri olan güneş kremlerini tercih etmeliyiz. Güneş kremleri güneşe çıkmadan en az 15-20 dakika önce sürülmeli. Denizden çıktıktan sonra mutlaka tekrar sürülmelidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.